Herkese merhaba. Ben Doğukan Gedik. Erzurum'un küçük bir köyünde dünyaya geldim. Küçük yaşta hayatın zorluklarıyla baş etmek zorundaydım. Tıpkı burada doğan her çocuk gibi. Bitmek tükenmek bilmeyen uzun bir yol. Uzun bir yol. Çocuk eminim zor. Ama tercihin çok. çok. Vazgeçmek yol seçmek de bir yol yol uzak dönemde bir mucize sağlam bedende kanser gibi alışmakta yol savaşmakta yol yol kazandık gözüm bak kazandı yaşam utanma bugün biz başardık inan Rehavette yol kefarette yol yol bir sabah aklıma korkular kazandı dur dedim gitti yolumuz ayrıldı kaybolmakta yol bulunmakta yol yol yetik bir bilincinin uç noktası nefretin üstüme yokuş koşması kirlenmekte yol arınmakta yol yol Varoluş peşinde sakatsan da koş Kaçmış tur, uykumuz yataklarda boş İhanet de olsa da da de yol, yol Tırmanı paşlara bulutları açtık Kimse konuşmaz artık Düştürmek de yol, reddetmek de yol, yol Beni yerle bir eden hakikat şimdi Bekliyor bir yerde vakit az gibi Ver ile yol, vedalarla yol, yol hasret sana hasret bana Hasret yakar hasret zor Yollar da yollar bana Yollar sana yollar koş Ama hasret sana hasret bana Hasret yakar hasret zor